Perşembe günü kent çöplüğünde sahipleri delirmiş eşyalar bulundu. 3000 bakımı yeni motorlu uçan halısıyla uzun yolları sırf taşımak için bu eşyaları aşan kurye mobeseyi devil hornsladı ve gözlerine fazla bakanların gözlerini birinci sınıf çöl kumuyla kumladı. Dev ekran led ışıklı televizyonlar, entübe yılanlı Hermes Birkinler, altın kaplama emzikler ve daha birçok istinyeli madde parçalarına ayrılıp olmak için yaramıza pansuman özenle hazırlandı. Kısa bir temassızlığın ardından atılan son dakika kazığına göre eşyaların sahiplerinin delirmediği anlaşıldı. Kurye siren sesleri eşliğinde tutuklandı ve cezaevinde mızraklı ilmihal saplandı, galiba böbreğine. 3000 bakımı yeni motorlu uçan halısı da Letgo'dan satıldı. Kimse kaçıramazdı çünkü böyle bir fırsatı herhalde.